Madem burada samimi konuşuyoruz, arkadaşlardan saklayacak, çekinecek bir şey yok. Zaza artık benimle beraber. Birlikte sigara işine girdik. Ama sizin yaptığınız şekilde değil, başka şekilde. Birileri gitmiş Zaza'yı doldurmuş. Arkasında sizin olduğunuzu söylememiş. O da gitmiş mekanınızı basmış. Sizin olduğunuzu bilse yapmazdı. Hiç değilse bana danışırdı.
Size danışmadan mı bu işi yaptı?
Doğrudur. Bana danışmadan bu işi yaptı.
Ama sizinle beraber.
Benimle beraber.
İyi. Madem öyle, madem cahilce bu işi yaptınız, Zülfikar Ağa'yı da aracı kıldınız, onun hatırına bu seferlik sizi bağışlıyorum.
Bağışlamak demeyelim de.
Yok yok. Tam olarak bağışlamış değilim. Doğru söylüyorsun. Bu yapılan cahilliğin bir karşılığı illa olacak.
Neymiş karşılığı?
O cahil sigara içmeyi bilmiyor. Sigara satmayacak. Sigaranın izmaritini bile ağzına almayacak. Onu da geçtim. Onun beslediği sokaktaki çakalın çukalın da ağzında sigara görmeyeceğim. Tedbir alın. Hiçbirinizin ağzında hiçbir şey görmeyeceğim.
Sen hele o ağzındaki emziği çıkar öyle konuş. Devletin sütünü içtin diye kendini kurt zannetme. Açlıktan süt içen çakallarsınız.
Abdülhey, edepsizlik yapma.
Birader sen nasıl adamsın? Biri senin arkandan hırsızlık yapar. Biri senin yanında utanmadan it gibi havlar.
Selim! İleri gittin. Gittiğin yer iyi bir yer değil.
Arkadaşlar bizi yanlış anladılar. Biz buraya problemi halletmeye geldik. Yeni problem çıkarmaya gelmedik.
Ne problem çıkaracakmışsın? Ateş olsan cürmü kadar yer yakarsın. Devlet seni kapının önüne koymuş. Git ite köpeğe racon kes. Onun için de bizden müsaade alarak.
Otur Abdülhey.
Ne o birader dikilip duruyorsun?
Çok gözümü korkuttun, esas duruşa geçtim.
Aferin. Hepinizi esas duruşa geçireceğim. Bu herifin peşine takılmışsınız. Kim lan bu? Aha iki. İkincisi de esas duruşa geçti.
Yezitlik ediyorsun.
Kes lan sesini.
Ben buraya sizinle konuşmaya geldim.
Sen kimsin bir bana söylesene.
Boş ver kim olduğumu.
Sen karşına oturttuğun, kahve ikram ettiklerine böyle mi ev sahipliği yapıyorsun?
Kellen yerinde, kulaklarında, burnunda. Kralları bu kadar iyi ağırlamıyoruz. Bir daha karşıma çıkarsanız hepinizi dilim dilim doğrarım. Defolun gidin karşımdan. Hepinize de söylediklerimi söyleyin. Onun her halükarda kulaklarını keseceğim.
Eyvallah.
Can Polat, müsaade et. Bu Yezid'in başını gövdesinden uçurayım. Benim yüzümden hakaret işittin. Ben bu utançla yaşayamam.
Seninle ne alakası var Zülfikar Ağa? Memati, gelirken bir paket sigara alsana.
Tamam usta.